Merhaba arkadaşlar, bugün bir tane videoyu YouTube'uma göndereceğim.
O gün vakıfın oradan ta arkadan bir tane adam beni takip etmiş arabayla.
Kanalıma girmem lazım arkadaşlar. Şöyle kanalıma gireceğim.
Bana kağıt fırlatmış gitmiş.
Evet, şimdi bir tane video göndereceğim arkadaşlar.
Kağıt fırlatmış bana. Yemin ederim 14 Banyo ona da bilmiyorum yenge.
Şunu göndereceğim.
Nasıl oyun yapılır onu
Hemen
Biz eve gidiyordum.
şuradan sarıyorum.
nasıl oyun yapılır onu göstereceğim.
Baktım ben o bir tane market var ya, biraz vakıftan biraz ilerisinde.
Sizler de eğer oyun yapmamı
Orada onu fark ettim. Baktım biraz daha ilerledi, baktım durmuştu. Ben de demek ki birini bekliyor. Bilmiyordum, ben de hızlı hızlı yürüdüm. Baktım aynı araba yine A101'in önünde durmuş, beni bekliyor. Beni görmedi, yine girdi arabaya. Ben de anladım, o karşıya geçtim mi karşı tarafa geçtim dönemesin diye. Bir baktım tam emmimin altında bana bir kağıt fırlattı, fırladı. Böyle kağıdı alsam adam o şey olsa. Yemin ederim bazen arabalar da başladı kaçın
Arkadaşlar niye böyle oldu anlayamadım.
Nasıl
kapısı girmiyordu ha.
Şimdi oldu.
Evet diyorum bir şey.
Ama şey yapmam lazım.
Yok makine gelmedi.
Nasıl oyun yapılır onu göster.
Şimdi gönderebiliriz arkadaşlar.
Mehtap'a gitmemiş yok sanmıyorum.
Başlığım şu olacak.
Yok lan, sokaktan işte kaldırımdan yürüyordu.
Nasıl
Zaten bu 3'e kadar anlamıyorum.
oyun yapılır? Yapılır.
Ay ne bileyim ya, sabah ilerledim. Sabah
Tamam.
Gamze şu an peşe
Sonra bunu sonraki demem lazım.
Gece.
Videoyu yükle.
İşe mi alacağım?
Evet, yükleniyor. Bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz yükleniyor. Şöyle sizlere videomu da göstereyim. Ben böyle bir karakter yapmıştım, bakın. Böyle bir karakter yapmıştım. Bir de şöyle zengin kıyafet, hani premium zengin kıyafet nasıl alınır bedava, onu göstermiştim. Şunlar da benim böyle şeylerim arkadaşlar. Bunu da ben yaptım. Şunu ben YouTube'dan aldım. Bakın zaten bunu görüyorsunuz. Ben bunu YouTube'dan almıştım zaten. Ama neyse. Videomuz yüklenmiş mi bir bakıyorum.
Bana geldim gözlerim açılmıyor.
Hemencik. Herhalde yüklenmiş diye
Ben şöyle söylemek
bir bakacağım arkadaşlar.
Biraz döner.
Mesela yapmıştı bayağı iyi.
Evet, yüklenmiş arkadaşlar. Nasıl oyun yapılır? Gördüğünüz gibi. Tamamdır. Bu videoyu da göndereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.